Merhabalar, yılbaşında soframda bir tahinli ikramlığım vardı. Yılbaşı ağacı şeklinde. Onun yapımını anlatacağım. Milföylerimi istediğim boyuta getirip bir piramit şekli elde ediyorum. Ardından merdane yardımıyla milföylerimi birleştirip aynı zamanda esnetiyorum. Üzerinde açtığım yağlı kağıtla beraber fırın tepsime alıyorum ve tahin döküyorum üstlerine. Tahinden sonra toz şeker serpiyorum. Eskiden bir atıştırmalık vardı, kat kat tat diye, adını yanlış söylemediğimi umuyorum. Onunla aynı lezzet elde ediliyor tahin ve toz şekeri dökünce. Daha sonra tezgahımda büyüttüğüm milföyleri üzerlerine denk gelecek şekilde kesip ilk katın üstüne yerleştiriyorum. Geri kalan kesme işlemlerini şekli bozmamak için tepside yapacağım. Kenarlarına bastırıyorum. Üst katın birleşim yerlerini elimle tamamlıyorum. Bu artan parçaları da rulolar yapıp ikiye kesip öyle serpiştirdim. Onları da çıtır çıtır yedik. Üçgen bir şekil elde ettim. Ardından ağacımızın gövde kısmını oluşturuyorum. Yine artanları tepsimin kenarlarına yerleştiriyorum. Kenarlara birer çizik atıyorum. Birer değil, birçok çizik atıyorum. Daha sonra bu çizikleri biraz daha derinden aldım. Ardından da kıvırıyorum kenarlarını, kestiğim parçaları. Şu an yaptığım yeri biraz daha derinden kesip kıvıracağım. Aynen bu şekilde. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Ağaç görünümü istediğim için gövde kısmına pek bir müdahalede bulunmadım. Sadece fırına atmadan önce birer çizik attım üstüne. Ora biraz daha yanık olacak. Yumurtamı sürdüm. Tekrar toz şekerimi sepiyorum. Daha sonra fırına verdim. A101'den almıştım yanlış hatırlamıyorsam bu sosu, beyaz sosu. Aslında pudra şekeri serptikten sonra bunu kullanmam gerekiyordu ama dalgınlığıma geldi. Sostan sonra, verdiğim şekillerden sonra üzerine şekerlemelerimi, süsleme şekerlemelerimi döküyorum. Pudra şekerinde gecikmiştim ama yaptım. Pudra şekerini de bitki çayı süzgeçleri olur ya, bardakların içine konan, onunla serpiyorum, daha rahat oluyor. Şekerlemelerimi dökmeye devam ediyorum.
Daha çok kullanabilirdim aslında fakat ben çok sevmiyorum bu parlak şekerleri. Fırına atmadan önce söylediğim gibi gövde kısmı iyice koyulaştı. Aynı tarifle farklı şekillerde elde edilebilir. Zeytinli, çikolatalı, birçok farklı iç malzeme kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.